Mutfağımıza hoş geldiniz. Şimdi birlikte özel Kayseri mantısı yapalım. Malzemelerimiz: 400 gram özel Kayseri mantısı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2,5 litre su. Sosu için 2 yemek kaşığı salça, bunlardan biri biber salçası, biri domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 50 gram tereyağı ve 1,5 su bardağı su. Şimdi mantımızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle 2,5 litre suyumuzu tenceremizin içine boşaltıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu suyun içine koyuyoruz. Ve 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı suyumuzun içine ekliyoruz. Böylelikle suyu kaynamaya bırakıyoruz. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi donuk olan 400 gram Kayseri mantımızı bol suyla süzgeçte yıkadıktan sonra tenceremizin içine atıyoruz. Mantı atılınca kaynamış olan suyumuz biraz soğudu. Tekrar kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika daha orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. 10 dakika sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi pişen mantılarımızın üzerine 2 su bardağı can suyu dediğimiz soğuk suyumuzu ilave edip 2-3 dakika bekliyorum. Biraz karıştırıyorum ve beklemeye alıyorum. Mantılar tencere tabanına çöktükten sonra suyu süzüp servise hazır hale getiriyorum. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Sıvı yağ ısındıktan sonra içine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçasını ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz.
Salçalarımız kavrulmaya başladıktan sonra içine 1,5 su bardağı soğuk su ekliyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak 50 gram tereyağını da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık 5 dakika daha sosumuzu karıştırmaya devam ediyorum. Ve artık sosum hazır. Hazırlanan sosumuzu süzülen mantımızın üstüne dökerek servise sunabiliriz. Eğer isterseniz sarımsaklı yoğurt, sumak, pul biber ve nane ile de üstüne süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.